Merhaba, Psikoloji kanalıma hoş geldiniz. Bugün size kötü düşünürsen kötü, iyi düşünürsen iyi olur düşüncesiyle ilgili bilgi vereceğim. Gerçekten de insanlar kötü düşündüğünde kötülerle mi karşılaşıyorlar, iyi düşündüklerinde de iyilerle mi karşılaşıyorlar? Bununla alakalı önemli olduğunu düşündüğüm bilgiler sizle paylaşacağım. Öncelikle şunu bilmek gerekiyor ki her olayın sonunda nihai gerçekleşmesi gereken bir gerçeklik vardır. Bizim kötü düşünmemiz veya iyi düşünmemiz en sonuçta ortaya çıkacak gerçekliği değiştirmez. Fakat bu gerçekliğe doğru giderken hissettiğimiz duyguyu belirler. Yani bir olay sonucunda o sürece doğru ilerlerken kötü düşünürsek olumsuz duygular yaşarız, iyi düşünürsek de olumlu duygular yaşarız. Bu bizim sonuçta ortaya çıkacak gerçekliği değiştirmez fakat süreç içinde hissettiğimiz duyguları belirler. Peki bu duyguların belirlenmesi sonucu etki eder mi? Şöyle değerlendirmek lazım. Süreç içinde kişi eğer duygusal olarak kendini iyi hissediyorsa sonuçta karşılaştığı olumsuz bir durumla daha güçlü bir şekilde baş edecektir. Fakat kötü duygularla sonuçta ortaya çıkan gerçeklikle karşılaştığında ise o gerçeklik de eğer kötüyse kişinin bu durumla baş etmesi tabii ki de daha da zor olacaktır. Bunun yanı sıra kötü düşünmek zihni kötü davranışa, yani olumsuz davranışa yönlendirir veya kişinin eyleme geçmesini engelleyebilir. Örneğin üniversite sınavına hazırlanan bir öğrenci sınavda başarısız olacağını düşünüyorsa bundan dolayı sınava çalışmazsa eğer başarısız olacaktır. Ve sonrasında da şunu söyleyecektir: kötü düşündüm ve kötü oldum. Halbuki kötü düşünmesi sonucu ortaya çıkarmadı. Öğrencinin çalışmaması o olumsuz sonucu ortaya çıkardı. Fakat kötü düşünmenin sadece burada en önemli noktası kişiyi eyleme geçmesini engelleyebilir. Ama kişi iyi düşünüyorsa bu onu motive eder ve eyleme yönlendirir. Bu anlamda iyi düşünme kişinin eyleme yönelmesine yardımcı olduğu için hayatına olumlu katkılar sağlayacak. Kötü düşünme ise kişinin hayatına olumsuz katkılar sağlayabilmektedir. Bu noktada bizim kişilere önerimiz iyiye yönelmeleri, kendilerine olumlu telkinler vermeleri fakat gerçeklikten de kopmamalarıdır. Psikolojik dengenizi sağlamanız dileğiyle. Kendinize iyi bakın.